Evet, bugün sizlerle birlikte bana atmış olduğunuz videolara bakmaya devam edeceğiz ve bakalım bugün neler göreceğiz. Gene kesin saçma sapan çılgın şeyler göreceğiz ama neyse. Videomuza başlamadan önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman hızlıca başlayalım. Samet Karataş Ali Cabbar Full HD izle. Evet, böyle başlayacağımızı tahmin etmeliydim.
Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler yanar Ali Cabbar.
Bana Ali Cabbar söyletmiş. Samet Karataş oyunları oynadık. Evet, birisi telefonla bilgisayarın ekranını çekmiş. Evet, başlıyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Vay be. Aha, oha kardeşim kendisini de gösteriyor. Ben bunu izlerim. Ben bunu izlerim. Ben bunu izlerim. Kral ya, işte bana böyle özgüvenli takipçiler lazım. Kardeşim kendini göstermiş. Hadi başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Samet Karataş'ın oyunlarını oynayacağız.
Helal be.
Hadi hemen başlayalım.
Adam ya, bakın çocuk ne güzel kameranın karşısına geçmiş ve konuşarak video çekiyor. Herkes kamera karşısına geçemez. Herkeste bu cesaret yoktur. Helal olsun, tebrik ediyorum seni. Hadi oyna. Evet.
İlk önce bir tane oyunu var.
Aha, benim oyunuma giriyor. Kral! Kral! Evet, bakalım benim oyunumda nereye kadar gelmiş. Labirentte şu anda. Oo, vay canına. Hadi yaparsın. Koş, oradan dümdüz git. Sonra sola dön. Bir şey diyeceğim. Oynamış bu oyunu. Oynamış bu oyunu, yolu biliyor. Sağa dön. Evet. Düğmenin yerini biliyor. Daha önce oynamış. Ulan seni gidi seni çakal. Oyunu daha önceden oynamış. Evet, onun dışında çocuk normal oyun oynamış arkadaşlar. Abi güzel ya. Böyle şeylerle uğraşmanız güzel. Gerçekten hoşuma gitti. Ama video çekme programını bilgisayara indirirsen daha iyi olur. Aynen öyle. Samet Karataş'tan kaçtık. Vay canına. Bu kapak resmi gerçekten mükemmel. Ben bu kadar yakışıklı olduğumu bilmiyordum. Gerçekten mükemmel bir kapak resmi. Aa, videoda konuşmuyor. Ben videoda konuşuyor zannetmiştim. Ama Roblox karakterini çok sevdim. Samet abi lütfen izle. Samet Karataş. Tamam, izleyeceğim. Bakalım bu neymiş. Bu bir Roblox oyunu değil. Yani videoyu gördüğüm kadarıyla bu oyun Roblox'a benzemiyor ama izleyeceğim. Ne bu? Bu ne? Ne oluyor lan? İki tane çocuk gülüyor, bir dakika. Aa, bunun ne olduğunu çok merak ettim şu an. Aa, iki tane çocuk çöp adam savaşı oynuyor. Birisi şu mavili, diğeri siyahlı. Video çekmişler. <laughs> Bana mı gönderdiniz? Teşekkür ederim. Tamam, hadi sizle yarışma. Sizce bu turu mavili mi kazanacak yoksa siyahlı mı? Ben maviliyi tutuyorum. Evet, mavili bu savaşı kazanacak. Mavili, mavili. Hadi alırsın mavili.
Vay, geliyor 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 geliyor.
Geliyor, geliyor, geliyor. <laughs> Ne oluyor, ne oluyor?
Geliyor.
Mavili hop patla. Oha, oha. Mavili yes.
<laughs> Çocuklar çok eğleniyor yalnız, ne kadar mutlular. Mavili kazandı. Yeah, benimle birlikte maviliyi seçenler bildi. Hadi bakayım. Evet, çocuklar kendi halinde eğlenmiş, güzel bir video yapmış. Boom. Oy! <laughs> Güzel güzel video. <laughs> Elinize sağlık. Roblox'ta Samet Karataş'ın oyununu oynadık. Evet, bakalım bu neymiş, bunu da merak ettim.
Diyorsun aslında, evet. Şu anda istediğim malzemelerin hepsini topladık dostlarım. Hepsini verdik.
Oğlum arkada televizyon açık. <laughs> Televizyonun sesi geliyor. Hangi program lan bu? Hangi kanal acaba? Tahmin edebilir miyiz sizce? Dur bakayım.
Yani o yüzden de bence gitmemize izin verebilir. Belki de ya ben izin vereceğini pek sanmıyorum ama belki de
Oğlum bir dakika, bu bir YouTuber galiba. Arkada YouTube videosu açık. Başkasının YouTube videosu açık galiba. Birisi arkada oyun oynuyor. Evet, arkada başka bir YouTuber'ı izliyor galiba. Evet, bu başka bir YouTuber. Ben fazla YouTube izlemiyorum ama siz çoktan tahmin etmişsinizdir kim olduğunu. Yorumlara yazarsınız. Hangi YouTuber vallahi bilmiyorum. Bakalım oyunu nereye kadar bitirmiş. Hop, labirenti geçmiş. Aynen, helal. Labirenti bitirmeyi başarmış. Bravo. Samet Karataş elime düştü. Lan nasıl eline düştüm? Ne yaptın? Bu ne? Lan.
Elime düştü.
Durmadan like atıyor, sonra like'ını geri çekiyor. 2100 like olmamı engelliyor.
Seni banlatacağım.
Ama unutuyor ki benim arkamda diğer takipçilerim var. Bu videoyu 10.000 like yapın ve ona gösterin gününü. Beni böyle trollemesine izin vermeyin. Hadi hemen 10.000 like çabuk şimdi. Samet Karataş Azerbaycanlı olsaydı. Ne çıkacak karşıma? Ne bu video? Açıyorum.
Axını oldu bəs kod verdi ama oynasın herkes kod verdi.
Roblox karakterime Azerice şarkı söyletmiş. <laughs> Samet Karataş'ı çizdim ama Filipa Klip'ten. Evet, birisi benim kanal resmimi çizmiş. Hadi bakalım. Dur. Dur bir. Kamerayı tut, sallama şu kamerayı da resmi göreyim. Kamerayı tut, tut, sallama şu kamerayı. Kamerayı tut. Hah, tamam. Evet. Güzel çizmiş. Eline sağlık. <laughs> Bir dahaki de kamerayı lütfen düz tut, tamam mı? Ama güzel olmuş. Sevdim. Eline sağlık. Samet Karataş'tan kaç speedrun dünya rekoru? Ne? Sen ciddi misin? Sen ciddi misin? Cidden oyunumda speedrun mı yaptın? Oyunumu nasıl 19 saniyede bitirebilirsin ki? Oyunumu 19 saniyede mi bitirdin gerçekten? İnanmıyorum. Benim oyunumu nasıl... Abi bir dakika, açacağım. Ciddi olamazsın ya. Gerçekten oyunumu 20 saniyede mi bitirdin? Okey. Gelin izleyelim bakalım gerçekten. Dur, introyu geçeceğim. Heh, Samet Karataş'tan kaç speedrun? Gerçekten bütün oyunu 20 saniyede mi bitirdin lan? Tamam hadi. Hadi başla. Lan tamam, başla artık. Aha.
Lan. Hadi be. Hadi be. <laughs> Adamın bulduğu glitch'e bak. Oha. Lan ben bile bunu bilmiyorum. Adamın bulduğu glitch'e bak. Adam kapının arkasından labirentteki düğmeye tıklıyor. Oha! Adam 4-5 tane bölgeyi pas geçti lan. <laughs> Oğlum. Hayda. Kral helal olsun ya valla. Ben böyle bir glitch olduğunu bilmiyordum. Abi inanılmaz ya. Çocuk sadece şuraya tıklayarak her yeri geçiyor. Tamam, o hatayı şimdi sizlerle birlikte düzelteceğiz, tamam mı? Beraber düzelteceğiz arkadaşlar şimdi. Lan bitirdi adam oyunu. <laughs> Abi inanılmaz. Ana. Ana. Oğlum adam oyunu bitirdi lan. <laughs> Evet, bu oyunumun eski versiyonu galiba. Aynen, oyunumun eski versiyonu galiba. Helal olsun, adam bitirmiş ya. Vay be. <laughs> İnanılmaz. Tamam, gelin oyundaki şu hatayı beraber düzeltelim. Abi çok sinir bozucu ya. Abi şu ne ya? Adam oyunun başından direkt oyunun sonuna ışınlanıyor ya. İnanılmaz. Hataya bak. Hataya bak. Çocuk bu videoyu çekmese ben daha oyunumda böyle bir hata olduğunu bile bilmiyordum. Neyse, sağ ol kardeşim, bu videoyu çektiğin için teşekkür ederim. Bu arada oyunu daha güncellemedik, yeni haritalar yapıyoruz. Onu da şimdi sizlere göstereceğim. Yeni haritadan sizlere biraz bahsedeceğim, haberiniz olsun. O yüzden bu videoyu izlediğiniz için hadi gene iyisiniz, şanslısınız var ya. Evet, geldik oyunumuza. Ya abi adam geldi. Adam şuradan şöyle geldi. Kapının arkasından bir şekilde bakıp şuradaki düğmeye bastı ya. Ya buradaki düğmeye nasıl bastın ya? Neyse. Şimdi buradaki düğmenin tıklama mesafesini küçülteceğim. Böylece ta uzaktan bu düğmeye tıklayamayacaksınız ve sorunu çözmüş olacağız. Evet, güzel. Artık buradaki düğmeye basabilmeniz için bayağı buranın dibine girmeniz lazım. Uzaktan tıklayamıyorsunuz. Güzel. Sorunu çözdüm. Şimdi sizlere üzerinde çalıştığımız yeni haritayı göstereceğim. Orası da gerçekten güzel oldu arkadaşlar. En son oyun burada bitiyordu arkadaşlar. Buradan şöyle devam edebileceksiniz. Burada şöyle güzel bir lavlı harita var ve burada görmüş olduğunuz gibi size doğru bakan bir canavar var. Ama tabii ki de burası böyle kırmızı saçma sapan gözüküyor. Daha bazı duvarları görünmez yapmadık arkadaşlar ama burada ağzından yere doğru lav dökülen bir canavar tasarladık görmüş olduğunuz gibi. Güzel harita oluyor. Daha bitmedi, az bir şey kaldı. Bunun da güncellemesini yakında getireceğiz. Oha oğlum, birisi bana müzik videosu yapmış. Samet Karataş. Evet. Unofficial müzik video. Hadi bakalım gelin, hazır mıyız? Şu anda bu müziği dinlemeye hazır mıyız? Basıyorum. Bismillah. Açtım. Ne gelecek?
Bu ne oğlum? <laughs> Evet, evet. <laughs> Bu ne? Bir de gözlüğü ters takmışım. <laughs> Gözlüğümü bir de ters takmışım.
Bu videoda evet, bakın evet bugün
Oh yeah, işte bu, işte bu. Ben gerçek müzik diye buna derim adamım.
sizlerle birlikte yeni bir işe başlayacağız. Bugün hamburgerci olacağız. Aynen.
Evet.
Bugün evet şu
Evet, evet, evet. Lan bu ne alaka? <laughs> Bu ne alaka? Abi inanılmaz ya.
an bir oyun.
En çok da şuna güldüm. Jenna'nın kafasına sıkıyorum ya. Bak bak hop. Bang! Bang! <laughs> Güzel. Uğraşmış, uğraşmış. Eline sağlık kardeşim. Böyle bir mükemmel müzik dinlemedim biliyor musun? Gerçekten müthiş olmuş. Samet Karataş vs Pembe Donlu Köpek. <laughs> Bu ne? Aha. Samet Karataş. Samet Karataş. Olamaz. Hayır. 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 Evet, pembe donlu köpek beni yendi. Pembe donlu köpek kazandı. Helal olsun. Ya bu video çok iyi ya. Samet Karataş Türkiye Yunanistan'a silah çekiyor. <laughs> Bu videoyu hatırlıyorum. Bu çok iyiydi ya. Bu gerçekten çok iyiydi. <laughs> Ben var ya buna gülmekten delirmiştim. <laughs> Çok iyi ya. Ben vs Samet Karataş. Ne? Ben vs Samet Karataş mı? Buna bakmam lazım. Bu ne? Oğlum çocuk kendi resmini koymuş. <laughs> Şuna bakın. Ben vs Samet Karataş. Çocuk kendisiyle beni kapıştırmış. Kardeşim sen yaparsın. Sen benden daha iyisin. Hadi kazanırsın. Hadi. Yaparsın. Yaparsın. Aha başlıyoruz. Abone sayısı. Kardeşim benim abone sayım daha yüksek olabilir ama bence ileride seninkisi daha yüksek olacak. Yenersin beni. Ah be, evet, abone de ben kazandım arkadaşlar. Ah be. Ben takipçim kazansın istiyorum. Bana ne? Takipçim kazansın. Takipçim kazansın. 18 abone. Ah be. Kardeşimin 18 abonesi varmış. Merak etme kardeşim. Eminim ki ileride 1 milyon hatta 20 milyon abone olacaksın. Hatta Mr. Beast'le kapışacaksın. Sana inanıyorum. Yaparsın dostum. Yaparsın. Ama daha kapışma bitmedi. Belki de kazanır arkadaşlar. İzlenme. Şey bu böyle yazılmıyor. İzlenme olacak. İzlenme değil. İzlenme ne ya? <laughs> İzlenme. Neyse. İzlenmede kim kazanıyor? Kim kazanıyor?
Gene ben. Yok kardeşim, bence sen daha fazla izlenebilirsin. Bunu yapabilirsin, tamam mı? Ve kazanan. Kazanan kim? Kazanan kim? Ben. Hayır, bence takipçim. Çünkü eğer takipçim beni izlemeseydi ben buraya gelemezdim. Evet, o yüzden kazanan ben değil, sizlersiniz dostum. Yaptığın video için teşekkür ederim. <laughs> Like. <laughs> Eline sağlık. Samet Karataş gücü. Evet, bu videoyu izlemem lazım. Yusuf ama SK fanı olan. Kardeşim, açıyorum videonu. Evet, Samet Karataş gücü. Açıyoruz, bakalım ne olacak. İşte bir Türk gücü. Ne çıkacak lan, merak ettim. Hadi! Samet Karataş bastır!
Edited by Thomas the Great.
Bastır! Bastır aslanım!
Türk gücü! Türk gücü hadi aslanım!
Hadi Türk gücü! Türk gücü! Oy! 350 gücüm var oğlum, hadi bakayım. <laughs> Güzel, çocuk videomdan kesit koymuş. Şuradaki bilek güreşi sahnesini koymuş. Ah, yendim ya orada boss'u. Onu koymuş. Sağ ol, teşekkür ederim. Güzel video. Samet Karataş zort oluyor. Niye böyle bir video var? Neden benim zort olduğum bir video yaptın ki? Bakacağım ne bu? Gerçi videolarımda çoğu zaman zort oluyorum ama ne olacak? Ne olacak? Evet, videoda yanlışlıkla bütün oyunu havaya uçurmuşum. Samet Karataş sinirlenirse hiç iyi şeyler olmaz. O yüzden derhal bu videoya like at ve kanalıma abone ol. Neyse, gelin videoya bakalım. Bakalım sinirlenince ne oluyormuş. Evet, eski halimi görebilmeniz için kameramı ortaya çektim. Bakalım ben sinirlenince ne oluyormuş.
Biliyorum ben de bıktım hem de fazlasıyla. Ama artık yani arkadaşlar.
Yaparsın. Ya bunu biliyorum.
Yani
Çok kötü, çok kötü bu.
yeter! Yeter! Yeter!
Bu oyun gerçekten çok sinir bozucu bir oyundu ya. Gerçekten şu sahne benim yani videoda en çok sinirlendiğim an olabilir abi. Gerçekten burada aşırı sinirlendim. Topu yukarıya kadar çıkarttım ve oradan ittiremedim ya. Durmadan sağa sola kayıyordu. Ah, hayatımdaki en çok sinirlendiğim video oydu ve hala o. Hiçbir şey onun önüne geçemez. Samet Karataş 4K edit. Gelin izleyelim. 4K kaliteli bir edit videosu. Bu neydi lan şimdi? Lan trollendim. Çocuk 2 saniyelik video yapmış ve video kalitesi 4K değil, 720 piksel. Dolandırıldım. Evet, Samet Karataş A. Evet, videonun adı sadece bu. Samet Karataş A. <laughs> A. Bakalım bu video neymiş? Ne olduğunu merak ettim açıkçası. Evet, bakalım bu video neymiş? Aga be, şu halime bak, şu surata bak. Eski videom. Neyse, bakalım neymiş.
Görmüş olduğunuz gibi Mustafa'nın hacklenmiş karakteriyle oynuyorum.
Bu ne?
Burada Aa!
<laughs> Lan ne oldu? Allah belanı vermesin.
Evet, korkmuşum. Videonun adının neden A olduğunu şimdi anlamış oldum arkadaşlar, evet. <laughs>
Burada A!
Güzel korkmuşum ama. Bence güzel korkmuşum. Evet, sıradaki video. Ölürsem bir daha Samet Karataş izleyemem. Evet, eğer bu kardeşimiz ölürse bir daha beni izleyemeyecekmiş. Hadi bakalım, ölmeden oyna. Kaç. Atla aşağıya. Woohoo! Dream'in videosunu koymuş. Güzel video. Profesör Doktor Samet Karataş. Vay be. Vay be. Eğer matematiğim iyi olsaydı evet, Profesör Doktor Samet Karataş olabilirdim ama bu sefer de YouTube'a video atamazdım. Neyse, gelin bakalım bu neymiş. Evet, bakalım bu video neymiş. Profesör Doktor Samet Karataş.
Bence çok iyi bir insan. Kesinlikle. Sen dünyanın en iyi denekisin. Aynen.
Deneki.
Deneki.
<laughs> Sen dünyanın en iyi denekisin. Türkçeyi katletmişim. Galiba matematiğimle birlikte Türkçem de kötü. <laughs> Neyse dur bakayım.
O yüzden hadi gelin ona bir virüs daha yapalım. Bakalım ne olacak. Dırım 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 dırım.
Ha, hatırladım bu videoyu. Hastaya iğne yapacağım şimdi.
Dırım dırım. Hop hop, yapamıyorum. Yapamıyorum. Olmuyor. Aha, yaptım.
Ay, yaptın.
Dostum merak etme, daha iyi olacaksın. Güven bana. Ben doktoru Samet Karataş'sam.
Hamburgere dönüştü. <laughs> Hamburgere dönüştü. <laughs> Çok iyi ya. Ye. <laughs> Yiyecek mi dedim üstüne. <laughs> Hatırlıyorum bu videoyu. <laughs> Bu çok iyiydi. Bu video gerçekten güzeldi. Ah be. Bu oyuna tekrar gireceğim bir ara. Gerçekten güzel oyun. Samet Karataş yorum yapsın. Videoya göre değişir. Eğer videoyu beğenirsem yorum yapacağım. Bakayım neymiş. Evet, videoda hiçbir şey yok. Sadece gemi yapma oyunu. Bakayım kimse yorum yapmış mı? Ah. <laughs> Çocuk yorumları kapatmış, yorum yap diyor. Ya yorumları kapamışsın. Sana nasıl yorum yapayım? Sana nasıl yorum yapayım? Al like. Like attım ya, ne yapayım, yorum atamıyorum ki. <laughs> Yorumları kapatmışsın. Saçım şekil, önümden çekil. Samet Karataş. Evet, bakalım bu neymiş. Gene karşımıza ne çıkacak kim bilir. Ne bu?
Saçım şekil, önümden çekil.
Neden? Neden böyle bir video var? Samet Karataş Subway Surfers'ın müziğini çalıyor. Aa evet, bir ara gitar çalmıştım, hatırlıyorum. Bu o galiba.
Evet, şimdi gitarımla size oyunun melodisini çalacağım.
Dum dum na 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 na. Vay be. Vay be. <laughs> Hatırladım bu videoyu. Roblox'ta galiba Subway Surfers oynamıştım. Samet Karataş dünyanın en önemli bilgisini veriyor.
<laughs> Ya troll bir şey kesin ve ne olacağını tahmin etmeye başladım. Evet, hazırsak şimdi eski Samet Karataş bizlere dünyanın en önemli bilgisini verecek. Hadi bakalım.
Bırakın lütfen. Evet arkadaşlar, kargomuzu alarak başladık. Evet, güzel. İlk kutumuzu aldık arkadaşlar. Bakalım kaza yapmadan gidebilecek miyiz? Abi yavaş.
Tamam.
Abi yavaş. Vay yavaş yavaş yavaş. Acele işe şeytan karışır arkadaşlar. Ya sabırlı olalım. Sakince yavaş yavaş gidelim arkadaşlar.
Lan ben troll bir şey var zannettim. Acele işe şeytan karışır demişim. Sakin olun demişim, evet. Aceleyle bir şey yapmayın. Aynen. Güzel bir şey söylemişim. Ben troll video zannettim bunu. Samet Karataş'ı çizdim, nasıl olmuş? Okey, bakacağım. <laughs> Bakacağım.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün Samet Karataş çizmiştim. Nasıl olmuş yorumlara yazın.
Evet, burada benim Roblox karakterim var. Arkada silah mı? Galiba şöyle silah tutmuşum. Ve burada da noob var. Güzel ama kendini geliştir. Daha güzel resim çizebilirsin ama mükemmel olmuş. Bu videoyu çektiğin için teşekkür ederim. Eline sağlık. Samet Karataş .exe çizimlerim. Oğlum bu nasıl bir video resmi? Ne yaptın lan benim Roblox karakterime? <laughs> Evet, birisi çizimlerimi cursed yapmış. Korkunç yapmış. Evet, bakalım ne olacak. Hell yeah. Oh. Lan ne yaptın karakterime? Lan Roblox karakterime ne yaptın? Evet, ilk hali ve korkunç hali. Vay canına. Oha, bu kullanılır aslında ha. Kötü Samet Karataş diye bambaşka birisine dönüşüyorum ve kanalım böyle oluyor, düşünsenize. Oha. Evet. İyi Samet Karataş. Kötü Samet Karataş. Aa, evet, her an her an kötü Samet Karataş'a dönüşebilirim. <laughs> O zaman ne yapardım ki acaba? Ağlarsam Robux gider. Yok kork. Ne bileyim lan, aklıma hiçbir şey gelmedi şu an. Acaba kötü birisi olsaydım nasıl videolar atardım? Oha, daha resmi daha da kötü yapıyor, bir dakika. Resimlerimi daha da kötü yapıyor. Bak bak bak, gözler kırmızı oldu. Hell yeah. Hadi. Aha, kırmızı gözler de gitti. Sonra ne olacak? Ne olacak lan? Merak ettim. Oha! Gözlerimden siyah şeyler aktı. Oha, vay canına. Dostum. Evet, galiba bu resmimi de kötü yapacak. Olamaz. Olamaz. No. <laughs> Kötü Samet Karataşlar dünyayı ele geçiriyor. Başka var mı? Lan bunu da mı yaptın? Bunu nasıl kötü yapabilirsin ki? O <laughs> bu ne lan? <laughs> Bu ne oğlum? Bu nasıl kötü? Bu Allah, bu korkunç. Evet. Gerçekten korkunç resim yapma konusunda usta bir kardeşimizmiş. Eline sağlık. Eline sağlık. Güzel ve korkunç olmuş. Beğendim. Sağ ol. Yorumlara part 2 atmış. Part 2 de mi var? Oha. Aa, galiba part 2 aynen videonun devamını yapmış. Daha korkunç mu yapmış? Evet, daha korkunç yapmış. <laughs> Oo, oo, oo. İnanılmaz. Evet. Korkunç çizimler konusunda güzelsin. Sevdim. Neyse, bugün sizlerin bana göndermiş olduğunuz videoları izlemenin ikinci bölümünü çektim. Sizlerden gelen videoları izlemeyi açıkçası seviyorum. Ve ben bunu eskiden de yapıyordum. Sadece videosunu çekmiyordum. Arada böyle kendi ismimi YouTube'da aratıyordum. Bakalım insanlar benim hakkımda neler söylüyor, ne videolar yapıyorlar diye böyle araştırıyordum. Ve bunu videoda yapmaya karar verdim. Ve fark ettiğim kadarıyla bu inceleme videolarım sizlerin de hoşuna gitmiş. Eğer beğendiyseniz ve bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ekranınızda çıkan diğer videoları tıklayarak da kanalımdaki diğer videolara gidebilirsiniz arkadaşlar. O zaman başka bir videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.